Birleşmiş Milletler'e bağlı Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu ve İran arasında gerçekleşen görüşmelerin Viyana ayağından sonuç alınamadı. İran'ın nükleer tesislerinin Atom Enerjisi Kurumu müfettişlerinin denetimine açılması için Avusturya'nın başkenti Viyana'da yapılan görüşmelerde beklendiği üzere ilerleme kaydedilemedi.
We have decided that both sides will work out carefully on the proposal given today, and then the next meeting will give the results.
İki taraf da ortaya konulan teklifler üzerinde ciddi bir çalışma kararı aldı. Önümüzdeki toplantılarda sonuç alınacağını ümit ediyorum. Bu işbirliğinin amacı önümüzdeki toplantının metni üzerinde ilerleme kaydetmek ve boşlukları gidermekti.
But really this whole elaboration is to bridge the gap towards the conclusion of the text by the next meeting.
Tahran'ın nükleer programı ile ilgili diğer bir görüşmede İstanbul'da Avrupa Birliği'nin dış politika temsilcisi Catherine Ashton ve İran'ın nükleer baş müzakerecisi Said Celili arasında gerçekleşiyor. Akşam yemeğinde bir araya gelen tarafların nükleer tesislerin denetime açılması karşılığında İran'a uygulanan yaptırımların hafifletilmesini ele alması bekleniyor.